Gerçekten özlemiştik. Kitapların sayfalarını karıştırmayı, o kokuyu hissetmeyi, kitap meraklılarının o reyonlarda gezmelerini izlemeyi, yazarlarla buluşmalarını, imza için kuyrukta beklemelerini, söyleşi dinlemelerini gerçekten özlemiştik. Doğu Marmara'nın kitap fuarı oldu. Aslında sadece Kocaeli Kitap Fuarı değil. Doğu Marmara buraya akıyor. Yalova'dan, Bursa'dan, Sakarya'dan, Bilecik'ten, yakın illerin tamamından insanlar buraya kitap almak, o kokuyu, o atmosferi yakalamak için buraya geliyorlar.
Diz çök ey zorlu nefs, önümde diz çök, heybem hayat dolu deste ve yumak.
Zaman bendedir, mekan bana emanet, kim var diye soran var. Ben buradayım ilelebet.
Gittiğim yerlerde, Türkiye'nin değişik yerlerinde Kocaeli Kitap Fuarı'ndan bahsedildiğini biliyorum. Örnek olarak verildiğini biliyorum. Başarısından söz edildiğini biliyorum. Bu plan işin ne kadar ehemmiyetli ve başarıyla yapıldığını gösteriyor zaten. İlim irfan sahibi olmamız lazım. Hikmeti aramamız lazım. İşte kitap fuarları benim üzerinde durmaya çalıştığım bu meseleye hizmet ettiği için önemlidir. O açıdan Kocaeli Belediyesi'ni, belediye başkanı ve emek veren herkesi buradan tebrik ediyorum ve onlara teşekkür ediyorum bu güzel başarı için.